Başında Atatürk için yaptırılan köşk ise onun ölümünün ardından adeta kaderine terk edilmişti. Ancak 2005 yılında Yalova Belediye Başkanlığı tarafından yeniden düzenlendi ve ziyarete açıldı. Atatürk'ün uğruna bir köşkü 5 metre yürüttüğü o dal ise ağacın hastalanması sonucu kesildi. Ancak çınar ağacı özenle korunuyor.
Yalova küçük bir kent. 3 tane büyük şehrin ortasında. Yani İstanbul, Bursa ve Kocaeli gibi endüstrileşmiş çok kalabalık 3 tane büyük şehrin arasında bir teneffüs alanı, teneffüs salonu gibi bir kent. Modern bir kent olma yolunda hızla ilerliyor. Bütün çevre sorunları şu anda halledilmiş ve halledilme yolunda. Arıtmasıyla, çöp depolamasıyla, doğalgazıyla, her şeyle bir modern kent. Atatürk'ün planladığı, özlediği bir modern kent olma yolunda hızla ilerliyor. Bir turizm kenti konseptini geliştiriyoruz Yalova'da. Yürüyen Köşk'ün içerisini dolaştığı zaman ziyaretçilerimiz bir fincan görecekler. Çok güzel bir fincan. Tek başına hediye sergilenen eşyaların arasında ziyaretçilerimiz onu görüyorlar. Ama başka bir anlamı var onun. Onu Atatürk'e Karlovy Vary'de daha evvel tedavi için gittiği bir kaplıca kentinde, termal kentinde, evet, kendisine hediye etmişler.
Orta Avrupa'da.
Ve o fincanla onunla birlikte Yalova'ya gelmiş. Yıllarca burada o fincanla kahvesini içmiş Atatürk. Böyle bir macerası var fincanın ama ne yaptık biz de? O fincanın aynısını birebir tıpkısını yaptık ve burada gelen ziyaretçilerimize onu hediye ediyoruz.
Patenti de var.
Tabii patentini de aldık. Yürüyen Köşk fincanı oldu artık o.
Atatürk yürüyen köşkte pek çok önemli karar verdi. Dostlarıyla eğlenceli zamanlar geçirdi. Belki de gramofonundan yükselen türkülere eşlik etti. Ama şu bir gerçek ki o, yürüyen köşkle dünyaya 1930 yılında çevrecilik dersi verdi.